PlayStation 5'ten sonra PlayStation 5'in özel aksesuar seti de geldi. Bu videomuzda Sony'nin PlayStation 5 sahiplerine sunduğu Pulse 3D Wireless kulaklık, HD kamera ve medya kumandasını tüm detayları inceliyorum ve bu cihazlar hakkında bilmeniz gereken her şeyi sizlere anlatıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, PlayStation 5 bir süredir hayatımızda ve artık iyiden iyiye huyuna suyuna alışmaya başladık. Yeni nesil konsollar önceki nesiller kadar devrimsel özellikler sunmuyor belki ama PlayStation 5 bu konuda söyleyecek şeyleri olan bir oyun konsolu. Bunu niye söylüyorum? Bildiğiniz gibi zaten DualSense gibi şimdiye kadar üretilmiş gerçekten en harika kontrolcüyü tasarlamış olan Sony, öte yandan yeni nesil konsoluyla beraber süper hızlı SSD'leri de hayatımıza geçirdi ve bununla beraber de ne kadar çok şeyin aslında değiştiğini, oyun süreleri ne kadar kısaldığını gördük. Bunları saymak mümkün. Bu başlıklardan bir diğeri de yeni konsolun sahip olduğu Tempest 3D Audio Tech donanımı olurken Sony bunun oyun deneyimimize ciddi katkı yapacağını iddia etmişti PlayStation 5 tanıtıldığında. Tabii ki hala da bu iddiasının arkasında. Elbette bunun için neye ihtiyacımız var? Tempest 3D Audio destekli bir kulaklığa da ihtiyacınız var. Pulse 3D de tam olarak burada devreye giriyor. PlayStation 5 Türkiye ekibi tarafından gelen bu ürünler, bu aksesuar kiti elbette ayrı ayrı olarak satılıyor. Onu baştan söyleyeyim. Bize kit olarak geldi. Bu kitin en dikkat çekici Pulse 3D Wireless kulaklık olsa da bu aksesuar kutusunda PlayStation 5 kamerası ve öte yandan medya kumandası da yer alıyor. Bugün tüm bu cihazlar hakkında konuşacağız. Uzun uzun diye anlatacağım ama önce tabii ki ilk başta en dikkat çekici ürün olan Pulse 3D ile söz açmak istiyorum. Pulse 3D'nin tasarımı PlayStation 5'ten fena halde esinlenmiş durumda ve daha önce gördüğüm hiçbir şey açıkçası çok benzemiyor. Damla şeklinde tasarımı son derece şık ve akıcı görünürken PlayStation 4'ün kablosuz kulaklığı ile kıyasladığımda elinize aldığınızda ilk başta olumlu değişiklikler görmeniz mümkün olduğunu söyleyeyim. Peki ne gibi? Hemen bunu da açıklayayım. PlayStation 4 Wireless Headset her ne kadar beklenmedik derecede net ve temiz bir ses performansı sunsa da açıkçası malzeme kalitesi anlamında çok az kişinin beğenisini kazanabilmişti. Bu konuda herkes farklı bir görüşe sahipti. Pulse 3D'nin tasarımı ise gerçekten güzel görünüyor. Öte yandan Pulse 3D'de plastik bir malzeme kullanılmış ancak dokunduğunuzda son derece premium hissettirdiğini söyleyebilirim. Kullanılan malzeme kalitesi yüksek ve işçilik üst düzey olurken suni deriden kulak yastıkları da kulağa iyi oturuyor ve başınız çok büyük değilse gayet konforlu bir deneyim yaşamanız olası. Sony bu modelinde kulaklık köprüsünün yanında bir de ayrıca gerdirme bandı da kullanmış. Bu sayede kulaklık başınızda son derece stabil duruyor. Oyunlarda özellikle korkup zıpladığınızda açıkçası kusursuz şekilde yerinde kalıyor, düşmüyor. Rahat hissediyorsunuz gerçekten. Ben uzun süre kullandım ve hatta son dönemlerde Subnautica oynadım çok uzun bir süre. Gerçekten uzun kullanımlarda tasarım olarak ergonomik olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan ağırlığı da çok ağır değil, hafif olduğunu bile söyleyebilirim doğrusu. Yani büyük görünüyor fakat hafif bir kulaklık.
Sol tarafa baktığımızda burada kulaklığın üzerinde bütün kontrollere yer aldığını görüyoruz. Açma kapama düğmesi, mikrofon mute düğmesi, yine ses seviyesi, monitoring ve chat ile oyun ses seviyesini, ağırlığını değiştirmek gibi kontroller burada hepsi bir arada sunuluyor. Peki kulaklığın özellikleri neler? Bunlardan da şimdi biraz daha bahsedelim, inceleme biraz daha detaylandıralım. Teknik tarafta işler nasıl derseniz Pulse 3D dahili Bluetooth bağlantıya sahip bir kulaklık değil. Gecikme sürelerinin düşmesi ve ses kalitesini artması adına wireless bağlantı tercih edilmiş. Kutusunda bu şekilde bir adaptör çıkıyor ve bunu PlayStation 5'in USB portuna taktığınız anda kullanıma hazır hale geliyor. Oldukça pratik bir yöntem olmuş. Bu arada aranızda merak edenler olacaktır. Kulaklıkta ANC yani aktif gürültü engelleme desteği bulunmuyor. Ancak onun yerine az sonra daha detaylı olarak performanstan bahsedeceğim. Tempest 3D Audio desteği var. Bu da oldukça önemli bir özellik. Az önce de bahsettim. Şimdi Sony'nin Tempest 3D Audio desteği bildiğiniz gibi sadece PlayStation 5'te ve bunu destekleyen bazı PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyunlarında bulunuyor. Şu an yelpaze daha dar, zamanla genişleyecek. Diğer taraftan bu arada bu adaptörü kullandığınızda Pulse 3D'yi PlayStation 4 ve PC üzerinde kullanabilmeniz mümkün olduğunu söyleyeyim. Yani böylece PlayStation 5'e özel bir kulaklık değil. Tabii ki PlayStation 5'e özel bir kulaklık ama onu bilgisayar başında müzik dinlerken veya film izlerken veya oyun oynarken de rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Böylece tabii ki yani bu kadar para verip bir kulaklık aldıktan sonra her yer her noktada kullanmak istiyorsunuz. Hatta 3.5 mm'lik jack kullanarak da yine kutu içinden kulaklığı da kablosu çıkıyor. Xbox'ınız varsa Xbox kontrolcüsü üzerinden Xbox konsollarını da kullanabiliyorsunuz. Kutusundan çıkan analog kablonun uzunluğu 1.25 metre kadar fazlasıyla yeterli. Sony gerçekten de olağanüstü kapsayıcı davranmış, bu konuda açıkçası tebrik etmek lazım. Ayırt etmemiş yani herhangi bir platforma. Şimdi gelelim performansa. Kulaklığın performansı nasıl? Öncelikle Tempest 3D Audio destekleyen oyun sayısı şimdilik bir elin parmakları kadar neredeyse, bunu baştan belirtmek lazım. Optimizasyonu ve limitini bulması da zaman alacaktır. Zaten PlayStation 5 oyunları da yavaş yavaş yaygınlaşacak o dönemde. Biraz böyle bir bekleme süreci bizleri bekliyor. Pulse 3D'nin tiz, mid, bass dengesinde gösterdiği performans sanallaştırma ile birleşince ortaya son derece muazzam, iddialı bir paket çıkmış doğrusu. Neyin nereden geldiğini, oyun içinde ne kadar uzaklıkta olduğunu yeterince başarılı bir şekilde oyuncuya, sizlere aktarabiliyor kulaklık. Peki söylendiği kadar devrimsel mi bu özellik? Açıkçası ben kullandığım süre boyunca öyle hissetmedim. Sadece çok iyi bir kulaklık performansı aldığımı da söyleyebilirim. Ama devrimsel mi? Değil yani. Hani şu an için değil en azından. Elbette bu kulaklıktan daha fazla faydalanmak ve gerçek performansını anlayabilmek için bu Tempest 3D Audio destekli oyunların artması gerekecek. Belki bu bağlamda Sony'nin söylediği devrimsel niteliğini belki zamanla ileride görebiliriz. Şu an için emin değilim.
Peki kulaklık müzik performansıyla nasıl? Müzik performansı konusunda da hiç fena iş çıkartmadığını belirtmem gerekiyor. Dediğim gibi bilgisayarlarda da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu kulaklığı. Sahnesi arkası kapalı sürücülere sahip olan bir kulaklık için gayet tatmin edici. Bazı düşük frekans basları kaçırabiliyor. Ama neticede bu kulaklıktan bir Sony XM3 performansı beklemiyoruz tabii ki. Ancak keşke bir equalizer ayarı olsaydı diyenler olacaktır. Ancak flat ayarlarda da son derece başarılı bulduğumu belirteyim. Bu arada PlayStation 5'te oynadığım bazı ritim oyunlarında bir hayli havaya soktuğunu da söylemem lazım. Özellikle yine bu Play at Home, PlayStation'ın Play at Home konseptinde gelen yeni ritim oyunu var iki tane. Gerçekten muazzam. Onları da eğer oynamadıysanız birisi Rez, birisi de Thumper olması. Thumper'dı galiba ismi. Gerçekten muazzam performansıyla da bu kulaklıkta iyi bir şekilde oyun içine girebildim. Pulse 3D'nin üzerinde çift mikrofon yer alıyor. Multiplayer oyunlardaki performansı konusunda karşıya ses iletimi gayet net ve kaliteli olurken ayrıca oyun ve chat oyun ses ağırlığını değiştirme kontrolü de işini iyi şekilde yapabiliyor. Onu da buradaki tuş üzerinden halledebiliyorsunuz. Ancak ses kesme performans vasat kalmış demek doğru olacak. Karşıdaki arkadaşlarınız eğer evde ağlayan bebek varsa veya kedileriniz çok gürültü çıkartıyorlarsa, birbirini kovalıyorlarsa o sesleri duyabiliyorlar. Onu da söylemem lazım. Öte yandan kulaklık içeri bir miktar ses de kaçırıyor. Ancak dışarıya sızdırdığı ses miktarı ise oldukça düşük seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bunlar benim gözlemlerim oldu. Gelelim batarya konusuna. Pil ömrü performansı bu modelde gerçekten başarılı olmuş. 12 saatlik batarya dayanım ömrü biçilmiş ve benim kişisel deneyimlerim de 11-13 saat arasında geldi gitti. Yani verilen rakamın makul olduğunu söylemek mümkün olacak. Kulaklık şarj edilirken de beraberinde gelen USB-C kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. Bu da iyi haber. Evet, Pulse 3D'den bolca bahsettim. Şimdi gelelim diğer iki cihaza. Dediğim gibi PlayStation 5 için PlayStation 5 HD kamera ve medya kumandası da ülkemizde satışa çıktı. PlayStation 5 HD kamera ve medya kumandası da tasarımıyla zaten PlayStation 5 ile son derece uyumlu olarak karşımıza çıkıyor. Önce PlayStation 5 HD kameradan sözü açacak olursam herhangi bir capture card kullanmadan direkt olarak PlayStation 5 üzerinden yayın yapmayı düşünüyorsanız bu kameraya ihtiyacınız var. Bu kamera işinize çok yarayacak. Çok kolay şekilde kullanabiliyorsunuz bu kamerayı. PlayStation 5'e bağladıktan sonra USB yoluyla, oldukça da güzel bir kablosu var. Bağladıktan sonra ilk yapmanız gereken ara birimden ayarlamayı açmak olacak. Ayar kısmını açtıktan sonra buradan ara birimde işte nasıl göründüğünü seçiyorsunuz ve sonrasında hemen yayınlara başlayabiliyorsunuz YouTube veya Twitch üzerinden. Şimdi teknik detaylarına baktığımızda bu kamera 1920-1080 piksel çözünürlüğünde ve 60 kare kayıt alabiliyor. PlayStation HD kamera.
Üzerinde yine ön tarafta çift lens bulunduruyor. Böylece hem arka plan derinliğini sağlayabiliyor hem de sizi oyuna iyi şekilde aktarabiliyor kamera. Ve böylece kendinizi oyun ekranının bir köşesine iliştirebiliyorsunuz. Ayar ekranında dediğim gibi nasıl görüneceğinizi kendiniz seçebiliyorsunuz. Kamera şekillerini, kameranın boyutunu, çerçevesini, ne büyüklükte olması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Görüntü ayarlarınızı da yine yapabiliyorsunuz. Kontrast seviyesi, parlaklık seviyesi gibi o işleri de yapabiliyorsunuz. Şimdi genel performansıyla gayet tatmin edici bulduğum PlayStation 5 HD kamera, eğer akşamları çok böyle karanlıksa yayın yapacağınız yer, tabii ki muhakkak bir ek ışığa ihtiyaç duyacaksınız bu kamerayla beraber. Biraz daha iyi bir ışık sensörüne sahip olsa daha iyi olabilirdi. Ancak zaten baktığımızda bir yayıncıysanız, yani sık sık oyunlarda yayın yapıyorsanız, oyun yayını yapıyorsanız her halükarda zaten bir ışığa ihtiyacınız olacak. Onu da söylemek lazım. Bir diğer aksesuar olan PlayStation 5 HD kumandası ise DualSense'i biraz da olsa rahat bırakmak isteyenlere hitap ediyor. Bu uzaktan kumanda yoluyla arayüzde dolaşabiliyorsunuz. Ancak elbette bu daha çok PlayStation 5'in medya içerikleri bölümünde rahat dolanmak isteyenlere biraz özel bir cihaz oluyor. Biliyorsunuz Sony PlayStation 5'te oyunlar ve medya içerikleri kısmını arayüzde de sekmeler halinde birbirinden ayırdı. Bunu daha önce PlayStation 5 arayüz incelemesinde sizlere de detaylı olarak anlatmıştım. Medya içerikleri kısmında Netflix, Amazon Prime Video, yine YouTube, Disney Plus ve Spotify gibi medya içeriklerini tek başlık altında toplayan Sony bu uzaktan kumanda ile de kolay erişim imkanı tanıyor sizlere. Alttaki PlayStation butonuna basarak hızlıca konsolu açabiliyorsunuz ve sonrasında da üzerindeki direkt atanmış Disney Plus, Netflix, Spotify, YouTube gibi tuşları kullanarak direkt olarak bu platformlara girebiliyorsunuz ve böylece bu medyalarda rahatlıkla dolaşabiliyorsunuz. Üzerinde yine oynat, duraklat tuşları gibi fonksiyon, ileri geri fonksiyon düğmeleri yer alıyor. Ses açma, kapama, televizyona kontrol edebileceğiniz burada tuşlarda mevcut durumda. Evet, PlayStation 5'ten sonra artık aksesuarları da piyasaya çıktı ve şu an bulunabiliyor. Bu cihazların fiyatlarını da söyleyeyim. PlayStation Pulse 3D Wireless kulaklık şu an 1100 TL gibi bir fiyatla piyasada mevcut durumda. Evet, bu fiyat PlayStation 4 kablosuz kulaklığın neredeyse iki katı kadar, ancak beraberinde getirdiği teknolojik yenilikleri ve ileride sağlayacaklarını da göz önüne almak gerekiyor. Diğer cihazlar olan PlayStation 5 HD kamera 500 TL ve kumandada, medya kumandası da yine 300 TL civarında bir fiyatla piyasada mevcut durumda. Evet, bu cihazlarla beraber PlayStation 5'in yanına arkadaşlarını da koyan Sony son derece başarılı bir imza attı ve bütçesi tabii ki olanların da, bütçesi olanların memnun kalacağı bir ürün ailesi yarattı. Artık gözümüz kulağımız Sony'nin bir diğer önemli aksesuarı olacak olan PlayStation 5 için özel olarak hazırlanacak geliştirilen PlayStation VR'da.
Onu bekliyoruz. Diyelim artık burada incelememizi noktalayalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu cihazlar hakkında sorularınız varsa ve yine yorumlarınızı değerlendirmenizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Oradan da cevaplamaya çalışacağım. Kanalda abone olarak destek olabilirsiniz diyelim ve artık burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.